Herkese selamlar değerli dostlar. Böyle yeni bir video ile sizlerleyiz. Kısa kısa videolar. Çünkü e, hayvanları bıraktık. İşte kaçıncı gün? bir, iki, üçüncü gündeyiz. Şöyle biraz alışsınlar. Normalde buraları biçiyoruz arkadaşlar. Buraları biçme yerimiz. Hani normalde burada tutmuyoruz ama hamlı çıkartmak için. Burada Charlie'yi de bıraktık. Ama Charlie durmuyor. Danaları kovalıyor. Göndereceğim bunu arkadaşlar. Bu şekilde spayı rahat durmuyor. Hayvanları kovalıyor. Bugün onu da bıraktım. Ya Dağlı. Köpekler de buradalar hemen görev başına. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım. Şimdi burada bir hamlıkları çıksın. Bu arada arkadaşlar ben de toparlıyorum. Geçen gün dananın peşine koştum. İşte hamlık kaçıyordu. Çevrimde düştüm. Çizme vardı ayağımda. Oraya hastaneye gittim geldim. Ay, böyle biraz toparlıyorum. İşte ağrı temizlediği için. Dedim gelin ben. Şimdi birkaç gün daha burada hamlıkları çıksın malın. Ondan sonra bakın şu tepeler var ya. Şimdi oralar da iyice yeşerir. Oraya doğru çıkartacağız. Hafta sonu çıkartırız herhalde. Artık bir hafta falan. Hafta sonu biraz da alışsınlar. Zaten burası bizim biçtiğimiz yer arkadaşlar. Bir sıkıntı yok yani. Kendi yerlerimiz. Öyle bir sıkıntı yok. Şimdi bu ot hayvana şu anda iyi gelmez. Bir de şu var. Ee, şimdi hayvan buraya alıştığı zaman, çok burada tuttuğumuz zaman, şimdi biçme zaman yukarıya götürdüğü zaman durmuyor. Kaçıyor geliyor yeşile, kaçıyor geliyor yeşile. Fazla da burada tutmak iyi değil aslında. Ondan sonra şu, şu yukarılara hep götürüyoruz. Diğer videolarımızda var. Şimdi götürdük mü ayılarla çok sık karşılaşacağız. Şurada hamlıkları çıksın da. Şu Charlie bıraktım sabahtan beridir koşuyor. Bozo, Bozo da orada. Aferin size. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Dağlıya bakın. Charlie bir rahat durmuyor. Şu, demin şu danayı tuttu. Bas bas bağırttırdı. Bas bas bağırttırdı. Ondan sonra göndermem lazım arkadaşlar. Vermem lazım onu. Böyle olmayacak bak. Çünkü uslu durmuyor. Bak dişi olsaydı daha iyiydi. Erkek olduğu için biraz şımarıyor. Ha orada. İnekleri kovalıyor. Ha, yarın bırakmayacağım ya. Danaları kovalıyor, götürüp bir yerde düşürür arkadaşlar. Yani böyle. Hani o da var. Bakın burada.
Niye rahat durmuyorsun sen oğlum? Gel buraya gel. Gel buraya. Sen niye rahat durmuyorsun oğlum? He? Hareketlere bak. Bağlayacağım diye korkuyor. Dağılıyor. Bu da hayvan hastası ya bu. Bizim enik. Ha, bozu burada. Leylo'nun gelmesi lazım. Değil mi? Yok. O doğumundan. Yok, daha günü de var aslında. Mesela şöyle. Bakın diğerleri de orada yine yatıyorlar. Bozu her zamanki gibi. Burada. Şimdi köyün etrafındayız dediğim gibi. Biraz şey yapalım. İşte çıkartacağız yukarıya doğru. Buraya da fazla alışmasınlar. Ondan sonra yukarıda tutamıyorsun. Yeşilliğe koşuyor. Buraya, buralara koşuyorlar. Şöyle. Ben de bu arada baya ayağımda sıkıntı var. Sıkıntı olmasaydı zaten ben malı çıkartırdım yukarıya. Yani birkaç gün sonra bir hafta kalmazdı. Şu ayağım da düzelsin. Aferin benim oğluma. Aferin oğluma. Yine öyle. Öyle yok. Çağırmadım zaten. Yani şeyde kendileri geliyorlar. Yani köyün yanındayız zaten hiç. Şey yapmadım değil mi oğluma benim? Aferin. Hah. Arkadaşlar şöyle. Bakın şu danayı kovala. Dana hala ona bakıyor. Karşıda şu dana var. Şunu kovaladı. Charlie bakın hala bakıyor ona. Şöyle. Burada dediğim gibi burası biçtiğimiz yerler ama şu anda bir şey olmaz. Yani öyle bir hafta bırakmayla. Zaten bir şey olmaz. Yukarılarda da biraz ot olsun. Bizde mevsimsel gecikme var arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Burada biraz daha geç oluyor her şey. Bozo. Aferin oğluma benim ya. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Şöyle. Marduk da aşağı doğru gidiyor. Bu şekilde yaymaya çıkarttık değil mi oğlum benim? Sen dev bir şey olacaksın. Buna iç parazit getirmem lazım. İç parazit hapı. Şöyle.
Şimdi mantarlar da olmaya başlar. Ufak da bir çaydanlık almam lazım. Vardı geçen biraz büyüktü. Böyle ufak bir şey almak lazım. Söylediğim gibi arkadaşlar, ayağımızı sakatladık. Fazla da bir şey yapamıyoruz. Sabah da öyle bir kovaladı ki şeyi ya. Danayı. Charlie. Ha, mecburen vereceğim arkadaşlar. Böyle devam edersem onunla uğraşamam ben. Görmeyiz bir yerde. Bizim buralarda biraz kayalık sarp. Tutar danayı düşürür. Bir sürü sıkıntı çıkar. Ya da onu kısırlaştırmam lazım bir şekilde. Bir şey yapmam lazım ama olabilir onu. Bir, bizim şeyle konuşayım. Bizim Ozan'la, Dağların Efendisi. Geçen gün bana söyledi. Onu kısırlaştıracağız mecburen. Yoksa bu böyle durmaz. Daha bir daha Erzincan'a götüreceğim. Getireceğim. Ha, bir sürü uğraş. Değil mi oğluma benim? Değil mi oğluma benim? Bakayım, ay oğluma benim ya. Ay. <laughs> Çok güzel bir şey olacak bu var ya. O kadar da enik eşek kadar maşallah ya. Mesela Davut'un yavrusu, Davut Turan'ın beyaz aslanın yavrusu. Bilmeyenler için söylüyorum tekrar tekrar. Ama imparator burada. Ya şunun duruşuna bakar mısın arkadaşlar gerçekten? Benim oğluma benim. Arkadaşlar Bozo çok büyük bir köpek. Böyle şey gözüküyor ama gerçekten devasal bir şey bu. Bozo. Benim her şeyim. Benim dünyam ya. Benim dünyam bu ya. Benim oğluma benim. Evet arkadaşlar. Şöyle kamerayla çekmiyorum, GoPro'yla. Böyle kısa videolar telefona çekiyorum. Hakkınızı helal edin dediğim gibi. Şimdi yukarılara çıkalım. GoPro ile çekiyoruz. Titreme falan olmaz. Böyle kısa bir video yapayım dedim. Hayvanlarla. Abinin yanına mı gittin oğlum sen? Değil mi? Bak, bakın arkadaşlar. Hep gözü açık yani bu. Bu kimseyi de, hayvanların içine kimseyi de yanaştırmaz. Bu da oğlu arkadaşlar. Baron. Bakın Bozo'ya anasına daha çok benziyor. İşte yavaş yürüyorum. Ayağımda değil mi sıkıntı var. Bakın bu da Bozo'nun yavrusu Baron.
Ne oldu oğlum? Ama bozo ile bir alakası yok. Bak burada benzemiyor. Ha, şimdiye kadar hiçbir tane sarı yavru olmadı Bozo'nun. Bakın siyah kara kafa oldu. Verdiklerim var yani. Çok yere köpek vermişim. Bir tane sarı olmadı ya. Bilmiyorum. Olsa bırakacağım. Aferin oğluma benim. Aslan oğluma. Sarı aslan. Bak. Hep şey gözü hep karşı taraflarda. Değil mi arkadaşlar? Yani iyi köpeğin bak bak bende şey yok yani. Cinsi, ırkı önemli değil. Bizde öyle cesaretli yürekli köpek lazım. Hayvanı koruyacak köpek lazım. Arkadaşlar kısa bir video oldu. Hoşça kalın diyorum sizlere. Ee, dediğim gibi ben de şey olabiliyor. Video çekimlerinde titreme olabilir. Şimdi bunu telefonla çektim. GoPro ile drone ile çektiklerimiz olacak yani. Şimdi yukarılara çıkalım. Dağda güzel videolar çekeceğiz sizlerle. Aferin oğlum, abinden öğren. Seyis köpek çok önemli arkadaşlar. Bakın köpek köpeği alıştırır. Mesela bunlar hayvana gelmese bu, bu, bu tek olsaydı mesela böyle alışamaz. Ama bu köpeğin içinde zaten var arkadaşlar. Hayvan sevgisi var. Bu ahara gidiyor, inekleri, danaları yarıyor dağlı. Ha. Değil mi oğlum? Evet, hoşça kalın diyoruz değerli dostlar. Yüreğinizde sevgi, umut olsun her zaman.